Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım Bloody T60 optik mouse'umu göstereceğim. Evet. Şimdi hazırsanız hemen kutu açılımına geçelim. Böyle bir mouse size göstereyim. Açıyoruz. Buradan. Böyle açıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada internette bayağı araştırdım bu mouse'u ama hiç böyle doğru düzgün bir video göremedim. Hani ben de bir videosunu çekeyim dedim. Evet. Hemen çıkarıyoruz mouse'umuzu ve mouse bu şekilde çıkıyor. Hemen açıyoruz. Evet arkadaşlar, kutumuzun içinden şöyle bir kart çıktı. Hemen alalım, alamıyorum. Böyle üstünde Bloody 5 yazıyor. Arkada da aynı. Secret Weapon yazıyor. Burada kullanım kılavuzu var. Mouse'a basıyoruz herhalde. Tamam. Şimdi bizim asıl elemanımız burada. Bloody T60. Evet, şimdi arkada böyle kablosu arkada gördüğünüz gibi. Çıkaralım kutusunu. Bunu böyle rahatlatıcı bir şekilde açıyoruz. Hemen arkaya atıyoruz. Evet, bir şey olmaz. Evet, mouse'umuz burada. Kablosu da arkasında. Hemen onu da çıkaralım. Evet arkadaşlar. Kablosunu da çıkardık. Bunu da atalım aşağı. Evet, mouse'umuz burada. Üstünde arkadaşlar mouse'umuz burada. Şurada bir elektrik bandı var. Tabii ki de elektrik bandı ile geliyor. Evet, şaka yapıyorum. Şurada bir cırt cırt var. Bakın. Açılıyor kablo. Evet arkadaşlar, bu arada bu buradan çıkmıyor. Yani böyle koparmayı falan denemeyin ya da buradan çıkarmayı. Haberiniz olsun yani, bu buradan çıkmıyor. Evet arkadaşlar, bunun kablosu böyle ta nereden nereye gidiyor. Evet. Hemen o zaman mouse'umuzu takalım. Evet arkadaşlar, mouse'umuzu takınca bizi böyle bir ışık görüntüsü karşılıyor. Böyle bakın, her yerinde ışıklar var. Hemen size bu ışığı değiştirmeyi de göstereyim. Bu ışık şöyle değişiyor. Şuradaki gümüş tuşu var ya arkadaşlar. Bu gümüş tuşu ileri doğru ittiriyoruz. 3 saniye boyunca, 2,5 saniye boyunca. Ve burası böyle yanıp sönmeye başlıyor. Şu an siz göremiyor olabilirsiniz. Sonra şu kenardaki makro tuşlarından birine basıyoruz. Ve bakın rengi yeşil oldu. Böyle mouse'umuzun. Bir daha bastık. Şimdi sarı oldu. Siz böyle çok iyi görünmüyor da. İşte böyle kenardaki makro tuşlarına bakın basıyoruz ve rengi değişiyor. Bakın mor da oluyor. Hani hiç şüphelenmeyin mor oluyor mu diye. Sonra istediğimiz renge gelince, mesela istediğimiz renge gelelim.
Ne renk istiyorum? Mavi ya da kırmızı da kalsın. Tamam, kırmızıya geldik. Sonra şunu bir kez daha ileri götürüyoruz ve bu yanıp sönmeyi bırakıyor. Ve mouse'umuz hazır. Bu arada arkadaşlar, buraya elektrik bandı takmayı unutmayın. Elektrik bandı takmazsanız bir tık zor oluyor. Drag click falan. Ama butterfly click gerçekten güzel oluyor bakın. Şimdi click testlerini yapacağız zaten. 17 GPS, 20 GPS'e kadar çıkabiliyor. Bakın drag click sesini de hemen dinleteyim size. Bu da 30 GPS'e kadar çıkabiliyor. Bu da short drag. Evet. Şimdi hazırsanız GPS testine geçelim. Evet arkadaşlar, Google'ımıza geldik. Hemen buraya GPS test yazıyoruz. Bu arada arkadaşlar, sağ tarafa bant yapıştırdıysanız size şöyle bir şey göstereceğim. Buraya hemen geliyoruz ve mouse yazıyoruz. Fare ayarları çıkıyor burada. Ona basıyoruz. Birincil düğmeniz sol diyor. Bunu sağ yapıyoruz. Kısa bir süreliğine sağ tuşumuz sol tuşumuza dönüşmüş oluyor. Mesela buraya basmak için sağ tuşa basıyoruz. Sol tuş yerine. Yoksa onu yapmazsak bu GPS testi algılamıyor. Hemen yapalım. Sesini siz duyamayabilirsiniz ama yapacağım. Arkadaşlar 20,60 diyor da siz orada görmüşsünüzdür. 40 45 yere kadar çıktım yani orada. Evet, gördünüz bakın. 19'a düştü. Ama yine de gayet yeterli yani. Bakın ilk yapışımda direkt 38'e falan çıkıyor. Evet arkadaşlar, drag click bu kadar yeter. Şimdi butterfly click yapmaya geçelim. Şimdi buraya sağ tıklıyoruz. Buna da sağ tıklıyoruz. Sola da sağ tıklıyoruz. Sonra her şey düzeliyor. Evet, şimdi butterfly click yapalım. Arkadaşlar çok iyi yapamamama rağmen yine 14 yaptım. Yani siz alırsanız kim bilir 20 yaparsınız. Böyle bant takmadan yani çok olmuyor da siz yine de sol tıkla zaten yapmazsınız. Butterfly click yapalım tekrar. Evet arkadaşlar, çok uğraşırsanız böyle 17'ye 20'ye falan çıkabiliyorsunuz. Hani hiç şüphelenmeyin. Ben de ilk başta bir şüphelendim. Neyse, hemen jitter click'e geçelim. Ben çok iyi yapamıyorum. Evet arkadaşlar, 11 yaptık. Başka siteler açıldı. 11 yaptık ama siz eminim jitter click'te iyiyseniz 14-15'e kadar rahatça çıkarsınız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.